Merhabalar Webrazzi izleyenleri, ben Erdem Pabuçyan. Geliştiriciyle beraber uygulamaları konuşmaya devam ediyoruz. Bugün ise yanımızda Pepapp kurucu ortağı ve CEO'su Emrah Yiğit var. Merhabalar Emrah, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın öncelikle, iyisin?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, çok teşekkürler. Bugün aslında Pepapp uygulamasına bakacağız ki Webrazzi'de pek çok kez yer verdiğimiz bir uygulamaydı ama uygulamanın detaylarına geçmeden önce biraz sizlerden bahsedelim. Bu fikir nasıl doğdu, nasıl bir süreç işledi, bugüne kadar neler yaptınız? İlk etapta onları alalım.
Hı hı. Öncelikle teşekkür ederim davetiniz için. Ben aslında normalde Mersin Üniversitesi Makine bölümü mezunuyum. Her girişimci gibi aslında hiç alakası olmayan bir şeye döndü, evet.
Tabii çok alakasız bir uygulama çıkmış sonunda.
Ya hatta hala tabii bir erkek olarak Vaadet Takvimi'nin CEO'su olmak hala tabii garip karşılanıyor. Ama tabii ki hepsinin bir hikayesi var. Ben üniversiteden mezun olduktan çok kısa bir süre sonra bir markada aslında sosyal medya ve e-ticaret yöneticisi olarak işe başladım. Daha sonra bu bahsettiğim yıllar 2011 aslında. O zamanlar daha böyle sosyal medya, hani mobil uygulama falan daha yok denecek kadar az Türkiye'de. Hatta Android Market bile yok o zamanlar.
Yeni yeni palazlanırken.
Ama bizim tabii hep bilgimiz vardı teknolojiye. O zamanlardan beri işte böyle işte mobil uygulamalar yapma fikirleri, işte sosyal medyada ne yapalım fikirleri vesaire hep dolanıyordu kafamızda ortağımla beraber. İşte o markada çalışırken biz dedik ki abi biz zaten bu markaya verdiğimiz hizmeti dışarıda da verebiliriz. Çünkü ilgi artmaya başlamıştı sosyal medyaya, teknolojiye vesaire.
Okay. Ayrı bir uygulama olabilir bu.
Aynen. Bir de teklifler gelmeye başladı. Abi bize de yapsana falan. Çünkü o markada çok iyi işler yapıyorduk. Sosyal medya, dijital pazarlama vesaire. Daha sonra bize bir ajans kurma fikri çıktı ortaya. Biz o firmadan istifa ettik ortağımla beraber. Bir ajans kurduk. Reklam ajansı aslında ve Türkiye'nin ilk sağlık sektörü odaklı dijital medya ajansı. Şimdi Pepapp'a doğru gidiyorum sağlıktan.
Sağlığa başladık.
Aynen.
Buradan gelecek.
O da tabii şans biraz. Ablam hemşire, onun işte arkadaşları doktor vesaire derken doktorların da aslında meğerse aralarında çok ciddi bir rekabet varmış internette. Bunu gördük. Sonra bir doktor, iki doktor, üç doktor, hastane, klinik bilmem ne derken birdenbire biz Türkiye'nin bütün sağlık sektörüne hizmet veriyor hale geldik. Daha sonra tabii sağlık sektörüne hizmet verdikçe buradaki problemleri görüyorsunuz. Hani girişimcinin şeyidir ya, problemi gör, hemen çöz.
Nerede eksik var hemen.
Aynen. Çok fazla bir de kadın doğumcularla çalıştık biz. Hatta yani o kadar çok çalıştım ki ben bugün tüp bebek yaparım denecek <laughs> kadar bilgiye sahibim. Abi o zamanlar işte bu kadın doğum uzmanları çalış çalış çalış, onların sosyal medyasını yönet yönet yönet. Sürekli bir soru trafiği, o CRM yapılırken kadınları dinliyorsunuz sürekli. Kadınların o problemini görüyorsunuz. İlk gördüğümüz problem bir kere kadınların hamilelik döneminde yaşadığı sıkıntılardı. O 40 hafta hem kendini hem bebek durumunu hem psikolojisini hem kişisel bakımını bunları tamamen ihmal ettiğini ve tamamen bilgisiz olduğunu gördük. Bizim ilk uygulamamız hamilelik rehberiydi Pepapp'tan önce. Hamilelik rehberini yaptık. O çok hızlı böyle birdenbire kullanıcı sayısı büyüdü. Hemen ilgi çekti. Kimse bilmez, hiçbir yerde hani söylemedik ama o benim böyle çok nacizane bir exit'imdi aslında. Bir doktora sattık biz onu. Daha sonra o doktorun da tabii yardımıyla yine bizim işimizin de böyle ilerlemesiyle dedik ki hamilelik rehberinden sonra ne yapabiliriz? Abi bu kadınlar adet döneminde de ciddi bilgiye.
Başka bir dert de burada, burayı.
Aynen. Ve tabii şöyle oldu. Yani bu adet takvimi fikri çıktı önce. Şimdi tamam, kadınların adet dönemlerini takip edelim biz. Ama bunu kadınlar her türlü yapabiliyor zaten. İşte ne bileyim takvime kaydediyorlar, arkadaşlarına söylüyorlar. Çok basit bir problem aslında kadınların adet dönemini takip etmesi. Biz işte o sayede, o ajans sayesinde asıl problem olan kadınların bu dönemlerinde yaşadığı duygusal problemlere odaklandık. Yani bugün Pepapp'ın zaten Türkiye'de bu kadar başarılı olmasının sebebi de tam olarak bu probleme odaklanıyor olmamız. Biz kadınların bu dönemlerinde yaşadığı duygu durumlarının değişikliklerine, fiziksel değişikliklerine odaklandık. Ve kadınlarla bir arkadaş gibi onlarla konuşabilen, onların durumunu anlayan, onları motive eden, onları mutlu eden bir iş yapalım dedik. Daha sonra dedik ki tamam işte Pepapp'ı yapalım. Pepapp adı da tabii öyle hemen çıkmadı. Ne koyalım ne koyalım falan. İşte ne yapıyor Pepapp? Aslında kadınları mutlu ediyor. Hani neşelendiren bu uygulama. Pep Up da Pep Up aslında. Hani Pep Me Up, Pep Talk aynen.
Pep talk gibi yani. Okey.
Pep Up da oradan geliyor.
Motivasyon konuşması gibi.
Yani güzel de bir hikayesi var isminin.
Süper.
Daha sonra biz tabii uygulamayı işte adet takvimi olarak çıkardık. Ama tabii hiçbir zaman kendimizi bir adet takvimi olarak konumlamadık. Biz aslında bir dijital kadın asistanı olarak konumladık.
Ya sadece bu değil aslında. Daha geniş bir perspektif.
Aynen. Ve yine Türkiye'nin ilk dijital kadın asistanı oldu Pepapp. Bugün de artık Türkiye'de zaten hani bilmeyen yoktur. Hatta erkeklere kadar artık herkes biliyor uygulamayı.
Süper. Hazır madem bu kadar bahsettik uygulamadan, artık uygulamaya giriş yapalım. Uygulamanın içindeki detayları bizimle paylaşırsan çok sevinirim.
Tabii ki. Şimdi aslında uygulama ilk başta size indirdiğinizde ne amaçla kullanmak istediğinizi soruyor. Uygulamanın 3 amacı var. 1, reglimi takip etmek istiyorum. 2, hamile kalmak istiyorum. 3, hamileyim. Aslında uygulama zaten tamamen bu sorudan yola çıkarak size özel bir arayüz sunuyor. Eğer hamile kalmak istiyorsa kadınlar hamilelik versiyonunda Pepapp ona hamile kalmaya yönelik tavsiyeler veriyor. Eğer hamileyse 40 hafta hamileliğini takip ediyor. Eğer adet takip etmek istiyorsa adetini takip ediyor. Bu süreçte ne yapıyoruz? İlk başta geliyor kısa bir özet bir takvim ekranı var. Bu takvim ekranında periyoduna ne kadar kaldığı, ovülasyonun hangi gününde olduğu veya hangi dönemde olduğunu görebiliyor. Daha sonra hemen altta aslında bugün nasılsın, yani how are you today diye bir alanımız var. Aslında en çok kullanılmasını istediğimiz bir alan. Çünkü buraya tıkladığında kullanıcı tamamen uygulamayı kişiselleştirebiliyor. Burada biz işte akıntı durumunu, ağrı durumunu veya duygu durumunu soruyoruz ve bunun dışında diğer belirtileri de işaretleyebiliyor. Bu belirtileri işaretlediğinde aslında Pepapp hemen ona özel içerikleri yine ana sayfada çıkartıyor. Burada ağrı durumu, akıntı durumuna göre içerikleri okuyabiliyor. Onun dışında biz Pepapp'ı çıkarırken hep amacımız aslında şuydu. Regl olmanın bir tabu olmadığı, aynı zamanda cinsellik konularının da artık çok rahatlıkla konuşulması gereken konular olduğu üzerine çok durduk. Ve bunun üzerine biz artık Pepapp'ı bir Period and Sexual Health Tracker olarak konumlamaya başladık son birkaç yıldır. Bu uygulama içinde işte artı 18 cinsellik hikayeleri, yine seks ve ilişkiler, orgazm ve zevk ve sexual health olmak üzere birden fazla içeriğe ulaşabildiği content alanlarımız var. Bu content alanlarında kullanıcı Hem bilgileniyor hem de aslında yine eğlenebildiği tarot, astroloji ve yine farklı farklı eğlenebileceği contentlere ulaşarak buradan günlük isterse astroloji yorumunu okuyabiliyor, isterse işte tarot falı baktırabiliyor.
Okey, anladım. Baktırabiliyorum.
Burada amacımız aslında kadının dijital asistan olabilmek. Çünkü birçok ilgilendiği alan var. Bu ilgilendiği alanları Pepapp içerisinde böyle vakit geçirmesini sağlamak ve bunu tabii mutlu olarak yapmasını sağlamak.
Anladım.
Uygulama içinde yine aslında birçok content'e ulaşabiliyor. Burada hem bilgileniyor hem eğlenebiliyor. Onun dışında bir de forum alanımız var.
Burası bir sosyal bir alan diye anlıyorum.
Aslında kadınların aynen öyle. İsimden anlaşılacağı gibi kadınlar burada hem soru sorabiliyorlar, hem anket açabiliyorlar, hem de bir şeyler itiraf edebiliyorlar ve bunu anonim yapabiliyorlar.
Okey.
Çünkü az önce de anlattığım gibi aslında kadınların problemi bir şeyleri dışa vuramamak, konuşamamak, bilgiye ulaşamamak gibi birçok aslında sıkıntısı var. Bunların çoğunu Pepapp sayesinde çözüm bulabiliyorlar.
Orada çözüm buluyorsunuz aslında.
Tabii bir de işte iltifat alanımız var. Bu alana girerek her gün kendini mutlu edebilecek iltifatlara ulaşabiliyor kadınlar. Tabii kullanım amaçlarımızdan en başında gelen de yine kendi periyot özetini ve bunun historisini görebiliyor.
Detaylı şekilde
Onun dışında yine takvim alanında isterse tüm belirtilerini, isterse adet dönemini daha geniş bir perspektifte görebiliyor. Onun dışında yine Pepzin dediğimiz alanda da birden fazla uzmanlığın da yazılarının yer aldığı birçok farklı konuda içeriye yani aslında ilgi duyduğu bütün contentlere ulaşabiliyor.
ulaşabiliyor.
Aynı zamanda yorum yapabiliyor. Aynı zamanda uzmanlara buradan soru sorabiliyor. Tabii bizim aslında uygulamada en çok uygulamamızın aslında bu hani killer point derler ya böyle Türkiye'de neden bu kadar popüler oldu, neden kadınlar tarafından bu kadar çok seviliyor Pepapp? Biz kadınlarla aslında duygusal bağ kurabilen bir uygulamayız. Biz bir uygulama gibi değil, bir arkadaş gibi, gerçekten onun en yakın dostu gibi davranıyoruz ve bunun da push notification'larımızla yapıyoruz. Burada böyle bir sürü push notification örneğimiz var. Bu push notification'lar öyle bir zamanda geliyor ki kadına okuduğunda mutlaka yüzünü güldürebiliyor veya işte onu motive edebiliyor diyebilirim.
O zaman uygulamanın detayları böyleyse aslında son soruma geçelim. Son sorum biraz geliştirme süreciyle ilgili. Nasıl bir süreç geçti? Hangi teknolojilerden yararlandınız? Genel olarak tüm geliştirme sürecinin detaylarını paylaşabilirsen sonrasında kapatalım.
Hı, tamam. Şöyle aslında biz tabii Pepapp'ı kendi in-house projemiz olarak çıkartmıştık. Ajans tarafında biz zaten mobil uygulama üretiyorduk. Bir Android developer'ımız, bir full stack developer'ımız vardı zaten. O zaman teknolojisi neyse aslında onu kullandık. Java, yani zaten uygulama native, iki farklı şekilde yazılıyor.
Yazılıyor.
Bir de backend tarafımız var. İlk zaten ajans tarafında işte Android versiyonunu çıkarttık. Java'yı kullandık o zamanlar.
Olarak.
Tabii ben çok teknik tarafta olmadığım için hani yazılımcıların söylediği taraftayım. Android versiyonunu çıkardıktan sonra yaklaşık bir yıl sonra kadar da iOS versiyonunu onu da Swift'le çıkarttık. Onun işte backend tarafımızda şu an PHP ile yazıldı.
Şu an tabii devam eden böyle sürekli teknolojiler değiştiği için biz de tabii çağa ayak uydurmaya çalışıyoruz. Yakın zamanda uygulama içine bir yapay zeka, bir asistan, gerçek bir asistan koymayı planlıyoruz. Pepapp'ı zaten hani ilk çıkarttığımız günden beri amacımız kadınların asistanı yapmak ve onlarla konuşabilen bir hale getirebilmek.
Tabii yapay zeka desteğini de buraya ekleyince.
Aynen öyle. Yani bugün isteğimiz aslında o. Kadınlarla konuşan, onları anlayan, onlarla sohbet eden, onların her derdine deva olabilecek bir uygulama haline getirme vizyonumuza biraz daha bu işte yakın zamanda çıkan yapay zeka fırtınaları bizim de yavaş yavaş tabii ki uygulama içlerine koymaya başladık. Artık böyle yavaş yavaş algoritmalarımız kişileri profilleme, o profillere uygun içerik üretebilme gibi aslında birçok kişiselleştirilmiş algoritmalar ve yapay zeka teknolojilerini kullanıyoruz. 4 kişilik bir yazılım ekibimiz var. Yine aynı şekilde backend tarafı ayrı, bir iOS developer, bir Android developer, bir de bunların proje yöneticisi var.
Yapıp
Ben de bu tarafta hem bütün ekibi yönlendiriyorum hem de yine product tarafıyla yazılım tarafını birleştiriyorum.
ilgileniyoruz.
Aynen öyle.
Süper. Verdiğin bilgiler için çok teşekkürler. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.